Selamünaleyküm. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır oyun videosu gelmiyor arkadaşlar. O yüzden şöyle
Merhaba arkadaşlar.
kardeşim var arkadaşlar. Uzun zamandır oyun videomuz gelmiyordu. Yani ben Shorts'a odaklanıyordum.
Arkadaşlar ikimizin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Ya sus bir ya. Allah Allah.
Lütfen abone olmayı da unutmayın.
Atlama lafın içine gerizekalı.
Arkadaşlar bu kendisi gerizekalı ben
Çocuk. Videonun anası etti şu an, neyse. Arkadaşlar şöyle ben Rico ile bir savaş topu oynayacağım.
Böyle.
Güzel oynuyorum, neyse. Arkadaşlar iki dakika videoyu dur. Evet, geri açtım. Böyle öldürdük. Falcı'yı mu ne ismi artık bilmiyor. Bunu öleceğim öleceğim öleceğim. Ananı satayım. Satayım. Hadi gol olsun. Ananı satayım. Ultim olsa ben onu atardım da. Gol attık. Neyse arkadaşımız gol attı. Devam edelim şöyle. Öldük.
Hayır video
Ve maç bitiyor. iki sıfır kazanıyoruz arkadaşlar. Rico'yu iki geliştiriyor. Arkadaşlar niye bu kadar az kupası derseniz daha yeni indirdim oyunu. Evet, yeni indirdim.
alaka.
Ya sus bir ya, sıçacağım ağzına bak.
Arkadaşlar kesinlikle yani. Kesinlikle yani.
Arkadaşlar köpekler köpek havlıyor da köpek havlamasın.
Arkadaşlar köpek burada. Acı
Yeah.
Acı
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim bir de. Bakın işte. Bak grafiti oluyor. Grafiti suyu aldım. Bir de şu gizemli kostüm çıktı ama hey kaçılma oluyor. Bir de şunu aldım. Var bende bu da. Ay şu kostümü çok istiyorum. Bir tane mi var? Nasıl lan? Daha çok olmalıydı burada.
Dikkat. Burada daha olması gerekiyor ya. Bu ne ara ya? Galamon. Galamon. Ha. İyi kostümler var bu Clash of Clans herhalde. Evet. Süper Ender değil mi bu ya? Evet. Oyunda bir hata var herhalde. Neyse.
Don't call me honey.
Ben bir tane kostüm almışım. Aldığım kostüm de şu. Bakın arkadaşlar göstereceğim. İşte, aha bu.
Hı?
Evet. Bir daha gidiyoruz. Evet. Ama rakip biraz tehlikeli.
Sinirleri psikolojisi demek ki inanılır gibi değil. Bu insanlar bu kadar
Gol.
iktidarının bitmesi için mücadele vermiş bir insan.
Neyse arkadaşlar. Kendimizi çok kaptırmayalım. Şöyle uzaklaştırdık biraz. Hadi lan gol at. Gol attı lan. Atma. Salak ya. Dost ben olsam atardım bu arada diye. Has geliyorlar. Tehlikeli. Buradan tehlikeyi götürek derken gol yedik. Sıçayım ben böyle. Atmıyor lan. Ya amına. Gol attılar ya. Ya bunun da canı çok az ha. Bir on bin falan olsa keşke. Ne kodu. Küfür için özür. Al golü yedik bence. Sik. Arkadaşlar ben bok gibi oynuyorum onu diye bakacağım. Kupa kaybedeceğiz ya.
Ya
Bu bağlamda savunma sanayi alan, alanında atılabilecek adımlar değerlendirildi.
daha demin Rabia ile falan oynuyorduk. Gerçekten bok gibi oynuyor bu arada.
yüz milyar dolara
Al gol yedik amına sikeyim.
çalışacaklar.
Sikeceğim ben böyle.
Türk Hava Yolları'nın yetmiş beş adet ve yüz elli adet dört adet
Bir gol attım amına koyayım.
Arkadaşlar merhaba.
için anlaşma sağlandı.
Bugün sizlerle beraber, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız.
Ziyaret öncesinde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız A B D'den uzun süreli enerji tedarik, tedarik için
İki kupa ya, karakterden iki kupa düştü.
Arkadaşlar şöyle
anlaşmaya varmıştı. Ziyaret marjında da stratejik sivil nükleer işbirliğine ilişkin mutabakat zarfı imzalandı.
bir ben size karakterleri göstereyim size. Şöyle
Bu sekiz çok kötü ya.
Trump
Ya ben burada şey alamıyorum.
arkadaşlar bizlerle bahsediyoruz.
aldılar.
Bo, Bagel, Colt, Shelly,
Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız Filistin konusunu
Bize şunu oynayayım.
Nita, Berry, Leon,
Dur diyeceğim de oynayamıyorum.
önemli olan konuların altını net bir şekilde çizdi.
Nita, El Primo, Poco. Poco.
Bunların başında Gazze'de ateşkesin bir an evvel sağlanması hususu.
Ne kadar oynasam ki daha iyi.
Keza İsrail bölgede yarattığı ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımız dikkat çektiler.
Arkadaşlar şu iki tane kostümü var Dynamike.
Suriye'de savaşlarının
Şu nasıl kostüm? Şu Ender kostüm alabiliyorum.
konular ele alındı. Suriye'nin toprak bütünlüğü ve siyasi birliğinin korunması gerektiği konusunda her ülke hemfikir.
Sigma, Sigma. Arkadaşlar şurada bir dakika şey.
Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başkan Trump, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın sona erdirilmesi için atılabilecek ortak adımları da
Robot, bunun Ender bile olduğunu bilmiyorum. Şurada ne çok istediğim şu Robo Mike.
ayrıca iki ülke arasında NATO'da işbirliğinin artırılması üzerinde duruldu.
Bunu çok istiyor.
Ziyaretimiz sonunda her iki ülkenin ilişkilerini karşılıklı saygı temelinde daha da ilerletme gördük.
Yeni karakterin Mina'nın şeyi var.
Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başkan Trump bu yönde ortak bir iradeye sahipler. Değerli arkadaşlar, New York'a ve Washington'a yaptığımız ziyaret gerek B M çerçevesindeki temaslarımız ve gerek A B D ikili ilişkilerimiz bakımından son derece önemli oldu.
Arkadaşlar I D'm bu, istek at, istek at, istek atmak isteyen.
Genel Kurulun bu seneki teması bildiğiniz üzere birlikte daha iyi, barış, kalkınma ve insan hakları için seksen yıl ve daha fazlası olarak belirlenmişti.
Keşke burada arkadaşlar oynarsa.
Türkiye olarak biz küresel meselelere katkı sağlamak,
Arkadaşlar daha bir sürü video gelir, F C Mobile falan.
aynı zamanda dünyada barış özerkliğimizi koruyarak
Arkadaşlar en video çekiyor şu an.
Böyle gidiyoruz.
halkın çıkarlarını savunmaya
Şöyle arkadaşlar.
Başladık bence.
geliştirmekteyiz. Önümüzdeki dönemde de Sayın
Mehmet birazdan beraber oynayan mı?
Diplomasiyi, diyaloğu ve işbirliğini arttırmaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar neyse biraz daha, biraz daha beraber oynayacağız.
Hepinize katıldığınız
Evet. Botlar öyle.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, ol, ol, olmayı unutmayın.
için sizlerdeyiz.
E B C ikiye de abone olun.
Şimdi bu görüşmeden sonra sorularınızı alabilirim.
Nasıl ölmedi lan? Edgar Alvarez, Alvarez işte.
Kaçabileceğim vardı.
Adamları mahvediyoruz bildiğini.
Adamlarla dalga geçiyorum. Neyse. Kötü oynadığımı farkındayım aslında. Ben şu uzak nişancı olacağım yani. Gelen varsa duvardan hasar gönderebilirim.
Biz öldük ya.
Arada şöyle yaklaşırım.
Evet arkadaşlar, e,
Ya öldük ya yapacağımız. Neyse yendik ya. Benim en sevdiğim a, a, şeyim knockout ya.
Yedi
sekiz.
Arkadaşlar yeniliyoruz.
Şöyle bir maç daha atalım. Arkadaşlar daha çok iyi böyle video istiyorsanız ab abone olun, like atın. Gönlünüzden ne kopartın işte. Ya şurada böyle hani kameralı şey var. O bende de vardı, hep koymayı unutuyorum ya.
İsrail üzerindeki etkisini kullanması bizim için önemli.
Çok kötü. Bok gibi oynadılar ya.
Arkadaşlar az kaldı. yetmiş beş olacak.
İlişki adımlarının dikkatle hesaplanması.
Ya amına koydum. Çok kötü oluyor. Bak götüm gibi oyun oluyor. Bokum daha iyi oynar bizden. O ben T N T. Dynamite oynamayacağım ben ya. Daryl ya. Şunları, şu kostümünü çok istiyor. Aa şu kostümler. Aha bu. Bu kostümü çok istiyor. Eğer bunu alamazsam da Aa bu. O da olmazsa bu. Çok iyi, bende vardı bu bir ara. Hatta bunu beleş veriyorlardı. Çok iyi bir kostüm. Efektleri de vardı mı bilmiyorum aslında. Yo ho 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 ho. Video on iki dakika olmuş. Arkadaşlar.
Ben mi aldım? Hayır, o arkadaşımız almış. Bu arada güzel ilerledik. Ciddiyim. Gökhan, Gökhan aldı burada. Güzel oldu. Ultimiz kendi kendisine doluyor. Merak ettik. Arkadaşlar böyle kupalara falan yakarsam böyle neydi işte on bin kupa aldım, yirmi bin kupa aldım diye videolar paylaşabilirim. İşte beş bin kupa oldu. üç bin falan oldu. iki bin oldu diye video paylaşacaktım da.
İsrail'in kendi Filistin'de de güven içinde barış
Zaten ne bin dokuz yüz doksan dokuz kupaydım. Artık iki bin olayım dedim. Bu videoda iki bin yüz olacağız. O yüzden
sayısız defalar görüşmeler oldu, müzakereler oldu, işte esir değişimleri oldu, rehine değişimleri oldu, bir ara arayı yüzde altmış tartışmaya başladı.
tabi alabilirsek. Ultiye bakacağım.
Ama diğer taraftan da biz aynı zamanda yaptığımız işbirliğiyle bir avuç ülkeyle iki devletli çözümü
Boş
gündemini sürekli ilerlettik, sürekli ilerlettik. Ve en sonunda
Şuraya.
Arkadaşlar bir süre konuşuyormuşum.
Şu Rabia'nın biz karakterlerine bakacağım bir dakika.
ülke sayısıyla beraber
İyi karakterleri var ama bok gibi oynuyor. Bu arada kızarsa kızsın bana ne?
Biz de daha iyiymişiz.
Oha.
Ama bir kulesi kalmış.
Bir dakika muhabbet izleyeceğim.
Arkadaşlar benim sayemde kötü oldu tabii.
Bunlar da e, Filistin kendine e, tabii e, aslında yapılan çalışmalar hem hem de
Neyse daha önce telefonda oynarken
politik baskının
güzel Daryl'la ben bayağı mükemmel oynuyordum. Ondan sonra telefonu Brawl Stars'ı kaldırmadı.
devleti çözüm
İşte böyle sürekli siyah ekran veriyordu, donuyordu.
Evet. Ve kazandık arkadaşlar.
Öldük ya, yapacağım bir şey. Ananı sikeyim.
Biraz uzun süren bir maç daha.
değil, insanoğlu
Çünkü böyle
Ya kanka A F K kalma.
arkadaşlar Enes'le beraber oynayacağız şimdi.
Ya ben ya amına koyayım ben böyle oyun.
Ama arkadaşlar Enes oynamak istemiyor. Neyse biz ben videoyu sonra çekerim.
Ya sikik gibi oynadık ya.
Haydi görüşürüz.
Ya eksi bir aldık ya. Bok gibi.
Arkadaşlar
Edgar'ı kasacağım biraz.
İkinci aşama
Kostümler böyle.
yaşayan ve hayata geçen bir devlet aşaması.
Bir dakika kaç? Telefon, tablet düştü de.
Gerekiyor. Daha sonra Filistin'deki kendi kendini yönetebilecekleri, mali bağımsızlıkların olduğu, idari bağımsızlıkların olduğu o hükümetlere Bir buçuk metreye doğru evrilmesi.
Devreye. Evet.
Buna yönelik hazırlanan farklı çalışmalar da var. İki tane paralel çalışma gidiyor. Ee, özellikle Filistin yönetiminde reform verilmesi meselesinde buna yönelik bir çalışma
Yanlış yere bastım. Kostümler güzel.
Diğer tarafta
Aralarında en iyisi bu bence.
e, ateşkes ve e, anlaşmasından sonra e,
Kostüm de iyi. Ama ben J, ben J K almadım. Ama şu profil simgesi çok iyi.
E, bunlar tabii e, senaryoda inşallah hayata e, geçirmek istediğimiz konular.
Güzel. Aralarında en beğendiğim kostüm bu.
Bu meseleye yapıcı bütün katkısını inanılmaz şekilde veriyor.
Bu ne?
Ve bunu yaparken de gerçekten sadece siyasal bir kredinin
Neyse Muhammed'le oynayacağız şimdi. Muhammed gelmiyor.
amacımız
Neyse bu videoyu ben tek çekeceğim. Ondan sonraki videomu beraber Muhammed'le F C Mobile ya da e-futbol oynarız.
onlarla beraber
Canım buralarda sonuna geleceğiz. yirmi dakika kayıt yapacağım. yirmi dakikalık video. Video eğlenceli olmaya, olmayabilir.
Yani arkadaşlar, yani bizim elimizde bu konuda bir net bir e, somut bir şey yok.
Ay. Ya.
İlgili ülkeler, aktörler olarak böyle bir planla muhatap olmadık. Sadece bizim muhatap olduğumuz, bizim de katkı verdiğimiz diğer ülkeler, Amerika'nın da kabul edebileceği
Turu kazandık. üç bine iki kişi herhalde ben öldürdüm.
ateşkes ve Gazze'deki yaraların sarılması ile ilgili bir çerçeve e, planı.
Herhalde.
Buna yönelik e,
Bu feci oynuyor ha. Daryl'ı neyse. Güzel oluyor.
kullanacağız. Amerikalılar
Bakalım kaç kişi öldü. İşte kilo iyi.
bu mekanizmayı
Hızlıca geçtiğim için göremedim.
burada e, basına da yansıdı.
Ya şu kutuyu almak istiyorum. Bir de şu kutudan on bir falan yazıyormuş.
Bazı yardımların belki organizasyonunda bir e, rol o ayrı bir şey ama e, bizim e, temas kurduğu ülkeler olarak hassasiyetle üstünde durduğumuz konu
En iyisi o. Kaze. Nerede o?
ateşkes anlaşması sonrasında ki Gazze'de
Benim arkadaşım da şu karakter var.
Conclusion.
Çok iyi. Kostümleri pek yok. Al şu meyveli kazı. Şu en iyisi şu, şu an. Yani altı falan var da. Bunlar pek kullan almıyor. Almıyor çok. Çok kişi almıyor.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Suriye meselesi Suriye yaptığımız
Bugün sizlerle beraber bu S yirmi beş oynayacağız.
Arkadaşlar video bu burada videonun sonuna geliyoruz.
hiç
Burada yani şeyler.
Arkadaşlar D L S yirmi altının çıkmasına elli gün falan kalmıştır galiba.
Arkadaşlar bu bir TikTok hesabım gelirse tabii.
Arkadaşlar yeni hesap, yeni böyle
peki
Aslında benim bir takipçilik falan var.
böyle yüzüyorlar.
Ben şu tablette bunu kullanıyorum.
Her her şoka açıyor.
Yusuf En-Nesyri diye böyle bir hesabım var.
Şimdi tabii bölgede İsrail
Videoları takmayın.
Arkadaşlar sesim nasıl galiba size
Oyunlarım böyle işte.
algısı Suriye bölgesinde.
sizin yanınızda.
Böyle gidiyoruz.
Kendine ilişkin has problemleri vardı.
Snapchat hesabı falan var.
Size.
Onu göstermeyeceğim.
Yönelik vardı.
Arkadaşlar videoda burada sonuna geldik.
Kalan sıkıntılar, altyapı ve ekonomik sıkıntılar hep ortada.
Görüşürüz.
Sivil savaştan kalan e, yıkım ortada.